Evet, merhaba sevgili izleyiciler. Tabii hepimizin içinde bir üzüntü, bir acı var. Çünkü ülkemizi neredeyse üçte birini kapsayan bir alanda, 10 ili aşkın bölgede 100 yılın afetini yaşadık. Çok büyük kayıplar verdik ve bölgede deprem hala devam etmekte. Bütün bunların içinde de hayat akışı yine devam ediyor. 2 hafta ara vermiştik biliyorsunuz. Bugün ilk programımız ve programda da aslında biraz afetle ilgili neler yapılabilir, bu krizlerin çözümüyle ilgili sevgili dostum, 30 yıllık arkadaşım, ÜNİTE Edelman Yürütme Kurulu Başkanı Işıl Arıdağ var. Hoş geldin Işıl'cığım.
Çok teşekkürler.
Evet, yaşadığımız olaylar malum. Ülke, aslında dünya bir krizin içinde. Neredeyse 3 yılı buldu pandemi süreci. Arkasından işte bildiğimiz Orta Doğu zaten sıcak bir bölge ve ülkemizde de 19. gününe vardığımız bu deprem olayı var. Edelman aslında dünyada çok önemli bir 360 derece iletişim firması. İstersen biraz onun tarihinden başlayarak günümüzde bu kriz dönemlerinde ne yapmalıyız? Afet yönetiminde en önemli şey güven. Onun altını çizerek biraz sohbet edelim.
Çok teşekkürler. Keşke kriz yönetimini pratik değil, teoride konuşabilseydik. Ve bu afeti yaşamadan bu programda sohbet edebilseydik.
Evet.
Çok üzgünüz ama iyi olmak zorundayız.
Ama biliyor musun, bizde hep olunca oluyor bu işler.
Galiba en önemlisi iletişime büyük bir görev düşüyor.
Evet.
Unutmamak ve unutturmamak ama tabii ki faydaya dönüştürmek. Mesleğimizin değerini bu afet üzerinden anlatmak hiç çok tatsız.
Belki çok tatlı olmayacak ama.
Acımız çok büyük ama afet bölgesinde etkilenenler veya yakınlarını kaybedenler aramızda olup da onlar adına çok güçlü olmak zorundayız.
Evet.
Çok akıllı olmak zorundayız. Ve tek hedefe işbirliği içinde birlikte gitmek zorundayız. Bunun için de bu birliği ve dayanışmayı sağlayabilmek için mesleğimizin bütün imkanlarından faydalanmamız gerekiyor.
Ve burada biraz bence tecrübe de gerekiyor.
Kesinlikle esasında düşünüldüğü zaman en temel ihtiyacımız güven. Tabii ki öncelikle insani yardım. Yani afette akla gelebilecek her iyi insanın, her iyi kurum ve kuruluşun aklına gelmesi gereken yegane değer can.
Evet. Can.
Önce canın kurtarılması gerekiyor. Geriye dönüş, yani hiçbir geriye dönüşmeyecek, acımızı hafifletmeyecek şey can kayıpları. Yaralıların iyileşmesi, afeti yaşayanların travmasının atlatılması, bu travma sadece psikolojik değil, sosyal, ekonomik travmalar esasında konuştuğumuz, atlatılması için geriye kalanların çok güçlü durması ve güven sağlaması gerekiyor.
Aynen.
Esasında güven iletişimin temeli değil mi?
Temeli de can dedin ya. Ben ona bir parantez açıp yani buna sadece insan değil, kedi, köpek, her türlü hayvanın da içinde bulunduğu.
Tabii ki.
Çünkü biz bir iklim yaşıyoruz ve bu iklimde herkes var. Orada bir tek ona değinmek istedim. Yani
Çok çok doğru. Esasında bitki de doğa da var. Yani eğer doğayı korumazsak o bölgedeki tarımı nasıl kalkındırabiliriz?
tabii yapacağız.
Eğer tüm canlıları korumazsak ekosistemi nasıl tekrar devam ettirebiliriz?
Devam ettireceğiz.
En çok korkulanlardan bir tanesi iklim kriziydi. Yani doğa afeti, bir doğanın afeti. Türkiye olarak biz bunun çok büyüğünü yaşadık.
Başardık.
Belki de öngördüğümüzün ötesinde yaşadık. Hepimizin evet bekliyorduk depremi özellikle ama yangını da yaşadık, seli de yaşadık. Pandemi bambaşka bir afet yaşadık. Yani son dönemlerde kullandığım bir ifade vardı ve kendime yasakladım. Mükemmel fırtınanın içindeyiz diyordum. Bir yandan afetler, diğer taraftan ekonomi, politik.
O neydi, bir film vardı? Kusursuz Fırtına mıydı?
Doğrudur. Mükemmeli, yani iyi bir ifadeyi olumsuz bir şeyin yanına koymamak gerekiyormuş. Daha da fazlası geliyor esasında. Şimdi akıllı ve mantıklı bir şekilde güçlü duranların bu güven ortamını sağlayacak eylemlere geçmesi gerekiyor.
Ama bence aceleyle değil.
Evet, çünkü acelenin esasında fayda sağlamadığını bu ilk dönemdeki arama kurtarma çalışmalarında da maalesef gözlemledik.
Ecele faydası yok.
İletişimin müthiş faydası vardı haberleşmede özellikle.
Tabii.
Depremzedelerin kendi var olduk, yani bulundukları yeri duyurmasından
Twitter'la kurtulanlar oldu.
arama kurtarma çalışanlarının o bölgeye hemen sevk edilmesine kadar iletişim çok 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 değerli bir yatırımdı esasında bakıldığı zaman.
Evet.
Ondan sonra iletişim neye dönüştü ve tartışılmaya başlandı? İletişimin bir gösteriş olarak kullanıldığı, seferberlikte markalara veyahut da kurumlara ve kuruluşlara, sırf markalara değil esasında, kurum, kuruluş ve bireyler, burada devletten STK'lara, iş dünyasına, bireylere kadar geniş bir yelpazede kullanıldı.
Tabii tabii.
Evet, ama esasında bir çağrıydı da. Bir dayanışma için birlik yaratmak ve esasında doğru hedefe, doğru zamanda, doğru yardımın ulaşması için çok değerliydi. Ancak bunu kötü niyetli yapanlar veya da çıkarların niyetine yapanlar zaten zaman içinde hemen belli olacak. Orta ve uzun vadede yatırım yapmayanlar zaten ilk dönemde sadece gösterişten ibaret olduğunu ispatlamış olacaklar.
Evet.
Bu bir sınav. Bu 100 metrelik bir koşu değil yaşadığımız kriz ve çözümler de maratonda çözülebilecek bir şey esasında.
Ben burada STK'ları da çok önemsiyorum. Yani ülkemizde bu STK bilinci de yaklaşık bir 30 senedir çok ciddi boyutta hem var olmaları hem de gündemde kalmaları ve gündemi sıcak tutmaları için bence STK'ların da güçlenmesi lazım.
STK'ların hepsiyle irtibat halindeyiz ve hepsinin gösterdiği üstün çabayı çok görüyor ve saygı duyuyorum. Birleşerek gitmek çok daha akıllıca, Voltran oluşturmak çok akıllıca. Ama STK'lar kadar iş dünyasının da büyük sorumlulukları var.
Muhakkak ama gönüllü bazında söyledim ben.
Neden? Bu sadece maddi gücü olduğu için söylemiyorum.
Tabii, tabii.
İş dünyasının erişimi, ekosistemiyle oluşturabileceği öyle ciddi bir sosyal yatırım imkanı alanı var ki işbirliğinin devlet, STK'lar, iş dünyası, bireyler, medya birleşerek tek bir hedef yolculuğuna çıkması gerekiyor.
Muhakkak. Alanlar.
Evet, hedef aynı. O bölgenin kalkınması, o bölge insanının tekrar ayağa kalkıp yaşama tutunması.
Evet.
Ekonomik olarak, sosyal olarak ve tabii ki travmalarını atlatmak üzere psikolojik olarak.
Aynen.
Şimdi bu süreç çok uzun bir süreç. O kadar kolay değil. Bir de toplum genel olarak iş dünyasından çok şey bekliyor. Bu güven konusunda hani biraz güveni açmak isterim.
Edelman'ın 23 yıldır yaptığı ve genellikle dünyadan 30 ülkeyi baz alarak yapıyor araştırma.
Araştırması değil mi?
Bu araştırmaya göre 4 paydaş üzerinde yapıyor bu araştırmayı. Devlet, sivil toplum kuruluşları, iş dünyası ve medya üzerinde yapıyor. Zaman içinde güvenin nasıl değiştiğini, sokaktaki insanın, tüketicinin nasıl baktığını çok net ortaya koyuyor. Ve son yıllarda, son 10 yıldır trendde şunu görüyorduk. STK'lar birinci güvenilir paydaş olmuştu.
Evet.
Bugün geldiği noktada iş dünyası birincil. Çünkü iş dünyası hem güçlü, hem dirençli, hem yapabilir kudrette, uygulayabilir kudrette ve etik bulunduğu için iş dünyası güven endekslerinde birinci çıkıyor. Ve insanlar yürütme işte yönetim kurullarından, genel müdürlerden beklentileri sosyal liderlik artık. Diyor ki sen işini en iyi şekilde yapmak zorundasın.
Evet.
En kaliteli ürünü, hizmeti, en iyi fiyatlamayla benim erişebileceğim şekilde bana sunmak zorundasın. Bu senin zaten faaliyet alanının sorumluluğu. Ama sen aynı zamanda dünyanın yaşadığı çok önemli sosyal meseleler var. Bunlara mutlaka çözüm üretmek zorundasın. Ben seni bu amaç uğruna bir çaba gösterdiğin zaman tercih edeceğim diyor. Ve bunu söyleyenlerin oranı inanılmaz, %69.
Oo, çok ciddi.
Bir tercih nedeni. Sen ya kadının güçlenmesi için çalışacaksın, ya çocuğun eğitimi için, ya aile içi şiddete karşı çalışacaksın, ya iklim krizini çözeceksin.
Evet.
Yaşanan tüm sorunlardan en azından bir tanesini tercih edeceksin. O ki özellikle Birleşmiş Milletler'in 17 kalkınma hedefinden en az bir tanesini tercih edeceksin. Bunu 17. madde işbirliği içinde yapacaksın. Ben seni ona göre tercih edeceğim ve savunacağım sen kötü duruma düştüğün zaman diyor. Ama diyor sen eğer yanlış yaparsan, eğer bunları yapmazsan sadece seni terk etmekle kalmam. Aktivist bir vatandaş olarak tüm kendi ekosistemimi senden vazgeçmeye
Öyle bir tehdit de var yani.
zorlarım, boykota teşvik ederim diyor. Bu kadar net esasında tavrını koyuyor. Tüketici, hani hep söylerdik ya müşteri kraldır diye.
Gerçekten bireyler taleplerini ve beklentilerini çok net ortaya koyuyorlar. Gerek içinde yaşadıkları toplumdaki devletlerden, sivil toplum kuruluşlarından, iş dünyasından ve medyadan. Şimdi biz acaba onların bu talep ve beklentilerini nasıl karşılayacağız? Gerçekten fayda üreteceğiz. Tam bunu konuşmanın zamanı. Orta ve uzun vadede neler yapabiliriz? İletişim ve iş dünyası bir araya gelip nasıl birlikte çözüm üretebilir?
Tam da güzel bir yere değindim. Ben de onu soracaktım tam. Şimdi teknoloji bence bu pandemi sürecinde çok ciddi bir şekilde atak yaptı. Yani dijital dediğimiz kısmın %73 oranında büyümesi bunu gösteriyoruz zaten. Tüketici de bence bilinçlendi artık. Yani bir markada sadece neşeli bir reklamı görüp aa çok güzelmiş alayım'a gitmiyor. Yani dediğin gibi onu araştırıyor, bakıyor, çevreye katkısı var mı, işte geri dönüşümü var mı, marka neler yapmış. Yani artık öyle bir reklamla mal da satamaz. Günümüzde bence reklam anlayışı da değişiyor.
%100 değişti. Bir faydalı bir amaç, yani toplumsal bir değere dokunmayan, bir fayda sağlamayan ürün deniyor, marka denmiyor.
Olmadıkça
Markalaşmanın arkasındaki en temel kriter bir amaca hizmet ediyor mu? Bir değerli amaca hizmet ediyor mu tabii ki? Bu çevreyi korumaktan ve esasında düşünürseniz ekonomik değer üretmek, sosyal değer üretmek, çevreyi korumak bir zorunluluk artık. Yani sürdürülebilir iş modeli denilen model bir tercih nedeni değil, bir zorunluluk.
değil.
Sen sadece bunların dengesini çok iyi korumak zorundasın. Sadece ekonomik değer üretmek yetmiyor. Çalışanını başta çok iyi korumak zorundasın. Çalışan da kral bu arada. Hani müşteri kraldırdan
Ne, Amerika'da patron muydu?
evet, patron deniyor esasında. Biz patronu genellikle işveren olarak kullanıyoruz ama müşteri patron.
Patrondur.
Bunu ve çalışan da patron. Ve en fazla da işverenine güveniyor.
Evet.
Toplumsal sorunların çözülmesi için, ama bu güvene de layık hareket eden işverenine güveniyor tabii ki. Pandemi de bunu çok iyi gösterdi bize.
Gösterdi. Peki 2023'e girdik. Aslında ulus olarak çok önemli bir tarihi de içeriyor. Cumhuriyetimizin 100. yılı. Yakın bir gelecekte seçim, işte bu deprem falan derken 2023'ü bir Çiçek çocuk kuşağı olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi 2023'e girerken esasında gerçeklerden arındırılmış yapay bir kutlamaya girmediğimizi hepimiz biliyorduk. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını kutlamaya hepimiz hedeflendik çünkü çok değerli. Yani 100 yıl bizim tarihimizde çok çok değerli bir yıl ve bu değerde nasıl fayda üretebiliriz, nasıl 100 yılı değerlendirebilir ve gelecek yüzyılı inşa edebiliriz'e odaklanırken kutlama ifadesinin bugün ağzımıza anmamamız gerekiyor.
Evet. Derken
Ve uzun zamanda sanırım o bölgenin yeşerdiğini, toprağının yeşerdiğini, insanın yüzünün gülümsediğini görmeden de kutlama hakkımız olmayacak, kutlama ifadesi.
görmeden,
Mutlaka bunu yarara çevirmemiz lazım. Çok büyük planlarımız vardı. Bu planları biz eğer 11 ilden bahsediyoruz.
evet onu soruyorum yani.
11 il kadar esasında daha geniş bir çevrede Türkiye'nin yaşadığı büyük bir afetten bahsediyoruz. O 11 ildeki yaşayanların hayatını, yakınını kaybedenlerin, ailesini, evladını kaybedenlerin, işini, evini kaybedenlerin acısı çok büyük. Şimdi onu tedavi etmek, iyileşmek çok uzun zaman alacak.
Öyle dediğin zaman yani bölgede 13-14 milyon insan var. Bunların yakınlarını, sağlarını, sollarını düşündüğün zaman çok ciddi bir rakama gidiyor yani.
Çok ciddi. Yani ölü sayılarının nereye, yani burada bu haberleri bahsetmek için değil ama bu dünyadaki kötümserliğe kendimizi zaten bütün araştırmalar gösteriyordu ki iyimserliğin çöküşü, güvenin çöküşü yaşadığımız yıllardayız dünyada. Şimdi böyle bir zamanda, böyle bir afet yaşadığımız zaman bizim tekrar geleceği inşa edebilmek için önce geleceğe güven hissetmemiz gerekiyor.
Ne yapmamız lazım?
Ve de umut değil. Yani umut ifadesini sevmiyorum. Umut çünkü aynı zamanda bir kalbi dilek ya.
Çok kullanılan
Evet olsun. Ama umudun ötesinde güven çok daha etkili bir ifade. Çünkü güven içinde bir destek var. Ispatlı bir model olması gerekiyor.
güvende bir de zaman var.
Tabii.
Ama umut o anlık bir umut. Yani bir çocuğun sesini göçüğün altından duyduğun zaman bir umuttur bu.
Doğrudur. Doğrudur. Yani umut taşımak zorundayız ama bunu güvene evirmek zorundayız.
Evet. İşte o evrim.
Yani arkasında orta ve uzun vadeli planların çıkması gerekiyor. Taahhütlerin açıklanması gerekiyor. Eylemlerin gerçekleşmeye başlaması gerekiyor. Ve bu eylemlerin de hesap verilmesi gerekiyor. Eylemler üzerinden, yani etki raporlarının açıklanması gerekiyor. Biz iletişim dünyasının görevi ve sorumluluğu budur. İletişim, sorumlu iletişim olursa ancak fayda sağlar.
Bu sorumlu iletişim ifadesini tırnak içinde tekrar vurguluyorum. İletişimle ilgili tüm sohbetlerin de sorumlu iletişim ilkesiyle yapılması ve yapılanların da sorumlu iletişim ilkesiyle duyurulması lazım. Ki tabii ki yani sorumluluk içinde esasında özgürlük de var.
Özgürce
Özgürlüğün doğru kullanılması da var. Hepsini kapsıyor.
kapsıyor. Peki yani 2023'te şimdi ben kuşaklara da bakıyorum. Yani bildiğimiz, beklediğimiz reklamlar henüz devreye girmedi. Bu sence ne kadar bir süreç alacak? Yani normale döndük diyoruz ama sadece diyoruz yani.
Şimdi normale dönüş ancak şu şekilde kullanmalıyız. Ekonominin çarkını döndürmek zorundayız. Bu bir gerçek. Çünkü ekonominin çarkı dönmediği takdirde herhangi bir şekilde sosyal yatırım yapmak veya psikososyal olarak gelişmek veyahut da iyileşmek mümkün değil.
Ama o reklam değil
Şimdi bu bir gerçek. Ama bunu nasıl yaptığın önemli. Bir kere faaliyet alanına dönüp önce işine odaklanacaksın. Yani programın başında konuşmuştuk. Önce insani destek.
Evet.
Arkasından o bölge için aynı nakdi arama kurtarma zamanında gerekli işte barınma, beslenme, ısınma, örtünme gibi temel ihtiyaçlar esasında bakıldığı zaman öncelikli.
Gibi temel ihtiyaç.
Ve belli ki bunlar daha uzun sürecek. Uzun zamana yayılacak tekrardan. Şimdi o bölgenin insanının göç etmesini, göç ettiğini biliyoruz o bölgeden kurtulanların.
İşte ekonomiyi döndürmek için. Mersin'in nüfusu %40 artmış.
İyi güzel ama o bölgenin yani geri kalan şeylerden bahsetmiyorum.
Ne olacak?
O bölgenin insanın o bölgede tutunmasını sağlamak için yapmamız gerekenler için konuşmalıyız.
Enler.
Ve o imkanları onlara vermeliyiz. Hayat normale şöyle dönmeyecek. Eller havaya, eğlenceli, her şeyin dönüp dönüşüp bölge ve Türkiye için faydaya dönüşmesi gerekiyor. Burada da işte sorumlu iletişim burada bahsettiğim. Hemen ilk iş ne yaptık biz? İletişim danışmanları, iletişim sektörü olarak iletişim planlarımızı ve iş planlarımızı gözden geçirdik. Ve bütün bunları yaparken de hassasiyetle davranmamız gerektiğini çok iyi biliyorduk. Durdurduk, değiştirdik, Yeniden planladık.
Ele aldık, evet.
Nitekim de 2023 böyle sürmek zorunda. Her şeyi restart, reset Davos'ta uzun zamandır kullanılıyordu. Türkiye'de de iş ve iletişim yapış şekillerinin resetlenmesi gereken ve her şeyin yeniden dikkate edilmesi gereken ve de odağının eğitim başta olmak üzere mağdur olanların daha hızlı hayata döndürülmesi başlamak üzere, var olan iş gücünün korunması kadar esasında kullanılmayan iş gücünün tekrar sisteme kazandırılması, yani finansal katılım kadının ve gencin, gençler hepimizin ortak paydası. Hem bizim için, bizim nesil için hem de çocuklar için onlara yatırım yapmak zorundayız.
Tabii ki. Bir şey söyleyeceğim şimdi. Güven dedik, umut dedik ama moral de çok önemli.
Evet.
Yani bu işte ayağa kalkmak için bir yerden de moral almamız lazım.
Moral için yine güven gerekiyor. Güvenmezseniz neyle moral kazanacaksınız ki? Yani geleceğe dair bir ışık görmüyorsanız, o ışık nerede? Görüyoruz ki bilimde, görüyoruz ki eğitimde. Dolayısıyla da bizim o ışığa, yolculuğa çabuk herkesi aynı anda kanalize edip de göndermemiz gerekiyor. İletişim camiasının büyük sorumluluğudur. Sağduyuyla planlama yapıp o bölgenin ekonomik ve sosyal kalkınması ve de esasında çevresel değerinin yerine bulması, tarımcılığın bulunduğu bir bölgeden bahsediyoruz, yaşandığı bir bölgeden bahsediyoruz ve o bölgenin rehabilitasyon, toprak rehabilitasyonuna ihtiyaç olduğunu biliyoruz.
Tabii ki.
Şimdi
Bunlar acaba planlanıyor mu?
bunların planlanması için buradaki görev hepimize düşüyor.
Evet.
Hepimizin ama aklımızdan geçenleri ortak bir paydada buluşturup, ortak zihniyet oluşturup,
İşte onu diyorum yani herkes, her kafadan bir ses çıkarsa da hiçbir şey olmaz. Yine yıllar geçer.
şimdi iletişim mesleğinin, yani reklamı, halkla ilişkileri, dijital iletişimi, kamu ilişkileri, bütün disiplinleri sayabilirim. Temelde görevi nedir esasında? Belli bir yani kitleleri bilgilendirmek,
Işıl'cığım son bir dakika bu arada söyleyeyim. Hani
bilinçlendirmek, ikna etmek, zihin dönüştürmek ve hayata geçirmek. Hadi bunu hayata geçirelim.
yani burada hakikaten iletişimcilere çok iş düşüyor. Yani dediğin gibi halkla ilişkiler olsun, reklam olsun, dijital olsun, medya olsun, bu konuda Bence hem morale, yani onların da katkısı olması gerekiyor. Olduğu takdirde ben eminim ki Türk insanı çabuk toparlanmayı bilir veya bu sorunları aşmayı da bilir. Çünkü bunu birlik olarak hissettik. Yani bir anda herkes oradaydı. Umarım iyi bir 2023 olur diyorum.
Umuyorum.
Umuyorum diyerek kapatalım mı?
Dirençliyiz diyerek kapamak daha iyi galiba.
Dirençliyiz. Peki. Ağzına sağlık. Bu programı seninle atlattık. İlk programı iyi de oldu. En azından izleyicilerimize belki biraz moral, güven aşılamışızdır.
Umuyorum. Gerçekten umuyorum bu sefer.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Tüm acıların dinmesi ve Türk halkının moralli, güvenli geleceklere umutla bakması dileğiyle. Hoşça kalın.